Kocaeli Büyükşehir Belediyesi özel gereksinimli bireylere yönelik başlattığı Sporda Ben de Varım projesiyle bireylerin fiziksel, sosyal ve topluma uyum becerilerini kazandırıyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nün Sporda Ben de Varım projesi kapsamında yürüttüğü Floor Curling branşına katılan Tahir Alaca, evden çıkamama korkusunu yenerek turnuvalarda mücadele veriyor. Sporda Ben de Varım ile spor hayatına 3 yıl önce başlayan 24 yaşındaki Tahir Alaca, sporun kendisine özgürlük kattığını ifade etti.
Spora ben de varım sayesinde başladım. Curlingle başladım. Sonra diğer alanlarla devam ettim. Tiyatro, sinema, hat sanatı, onlarla devam ettim. Sosyalleşmemi sağladı. Hani yapabilirim, çıkabilirim. Hani evde kalmam saçma ve boş olduğunu anladım. Yani bunları kattı bana.